Çantam restoranda kalmıştı. Sende mi?
Yok, görmedim. Geldiğimizde restoranda yoktu.
Anne ben şimdi sana bir şey soracağım ama sen bana doğruyu söyleyeceksin. Söz ver.
Söz.
Bir soru sordum sadece anne. Halil benim babam mı, değil mi? Bakma öyle yüzüme, bir şey söyle. Anne cevap ver, niye susuyorsun? Ateşim çıkmıştı bir kere. Hastaneye gidelim diye yalvarmıştın. Havale geçiriyormuşum meğer. Yerinden bile kalkmadı, dönüp bir kere bile bakmadı. Bu yüzden de desene. Saçını bir kere okşamadı, sana candan bir kere sarılmadı. Bu yüzden de desene. Gelinliğimi sermiştin önüme. Kefenin olur demiştin, hatırlıyor musun? Canı bir gram yanmadı. Umurunda bile olmadı, bu yüzden de desene. Gerçek baban olsa yanar tutuşurdu. Ama gerçek öyle değil desene. Ne susuyorsun?
İnsan olsa, kalbi olsa yanar tutuşurdu. Ama gerçek öyle değil. Halil insan olamadı ki senin baban olsun kızım. Babalık kana bakmaz. Cana bakar derler. Candan sevdi miydi tamamdır. O yüzden babacan derler ya babalık yapan adama. Çünkü ömrünü koyar, canını, hayatını serer. Ben de öyle olacak sandım. Olmadı. Halil senin yoluna kendi canını koyacağına kendi yoluna senin canını serdi.
Affet beni kızım. Bunca yıl böyle bir adama baba diyeceğine öldü bilsen daha iyiydi.
Ölmedi demek ki. Hayatta değil mi hala? Yaşıyor babam.
Hala yaşıyor.